Arkadaşlar merhaba. Videomuza soru çözümüyle devam ediyoruz. Yine aynı üniteden. Sizler de kitabınızdan takip edebilirsiniz. İlk sorumuza bakalım. Choose the best options to complete the dialogues below. Alttaki diyaloğu tamamlamak için en iyi seçeneği işaretleyeceğiz. Şimdi bakalım. Seda ne diyor? I think art galleries are amazing. Art galeri dediğimiz sanat galerileri ya da resim sergileri. Resim sergileri ya da sanat galerilerinin farklı ve değişik olduğunu düşünüyor Seda. Orhan da I went to an art gallery yesterday. Dün bir resim sergisine gittim diyor. Really, where? Ne, gerçekten mi? Nerede diye sormuş. The one in the city center. Şehir merkezinde olana gittim diyor. Şehir merkezindeki bir tane olan resim sergisine gittim. Dolayısıyla bu cümleye baktığımızda The library is far away. Kütüphane uzakta. Some paintings were very interesting. Bazı tablolar çok ilginçti. It's public building. Bu bir kamu binasıdır. I always go to the city center. Her zaman şehir merkezine giderim. İfadelere baktığımızda şıklarda en uygunu some paintings were very interesting olacaktır. Bursa doğru seçeneğimiz. İkinci sorumuza bakalım. Burada yine soru sorulmuş. Why did you go to the bookstore? Neden bir kitapçıya gittin diye sormuş Emma James'e. Because neden bildirmesi gerekiyor. The bookstore was very big. Kitapçı çok büyüktü. Bu bir neden olabilir mi? Olamaz tabii ki. It's between the hospital and the school. Okul ve hastane arasındadır. Bu da bir neden olamaz. I bought some sport magazines. Birkaç tane spor dergisi satın almak için diyebilir miyiz? Evet. I met Mark in front of the movie theater. Sinemanın önünde Mark'la buluştum. Bir neden bildirmemiz gerekiyor. Neden kitapçıya gittiğimize dair. Dolayısıyla Ceyhan birkaç spor dergisi satın almak için doğru seçeneğimiz oluyor. Gelelim bir diğer sorumuza. The park near my house is very small. I don't like it. Evimin yanındaki park çok küçük. Sevmiyorum diyor orayı. It's very big. Mandy de çok büyük demiş. Bakalım cümlelere. I always have fun at amusement park. Luna parklarda her zaman eğlenceli vakit geçiririm. It's behind the fire station.
İtfaiyenin arkasında. I will buy some milk. Biraz süt satın alacağım. You should go to the new one. Yeni olana gitmelisin. Burada bir tavsiye var. Dolayısıyla bu yeni olana gitmelisin. It's very big. Çok büyük orası dediğine göre dolayısıyla Denizli bu duruma uygun olan seçenek oluyor. Dördüncü sorumuza bakalım. Do you have any sports magazine? Spor dergilerin var mı diye sormuş. No, I don't. Hayır, yok. I will go and buy some. Gideceğim ve birkaç tane satın alacağım. I don't like tennis. Tenis sevmem. Cycling is a fantastic activity. Bisiklet sürme muhteşem bir aktivitedir. We usually go to the coffee shop. Genellikle kahve dükkanına gideriz diyor. Dolayısıyla burada duruma uygun ifade Adana, gideceğim ve birkaç tane satın alacağım diyor. Adana doğru seçeneğimiz. 5'e bakalım. Where do you usually meet your friends? Genellikle arkadaşlarınla nerede buluşursun? Burada bir yer ismi. Şıklara baktığımızda have a nice time, see you there, take care. Burada bir yer ifade edilmemiş. In front of the shopping mall şıkkında ise alışveriş merkezinin önünde yer bildiriyor. Dolayısıyla Denizli doğru seçeneğimiz oluyor. 6'ya bakalım. I need to lots of shopping. Çok sayıda alışveriş yapmaya ihtiyacım var diyor, çok fazla. You can find everything there. Orada her şeyi bulabilirsin dediğine göre they saw a movie the day before yesterday. Dün you should go to the department store. Shopping malls are very crowded at weekends. He doesn't like shopping. Burada duruma uygun ifade you should go to the department store, yani büyük bir mağazaya gitmelisin. You can find everything there. Orada her şeyi bulabilirsin. Doğru seçeneğimiz oluyor. Diğer şıklara da baktığımızda uyumlu olmadığını göreceğiz zaten. Yedinci sorumuza bakalım hemen. Burada tamamıyla resme bakarak resimde ne görüyoruz? Bir Luna Park, Ceyhan, Amusement Park doğru seçeneğimiz oluyor. 8'de choose the best options according to the pictures below. Alttaki resme göre en iyi seçenek hangisi? Baktığımızda ne görüyoruz? Bir grocery. Dolayısıyla Ceyhan doğru seçeneğimiz. Baktığımızda resme florist, çiçekçi doğru seçeneğimiz. Game store, oyun mağazası. Municipal office, belediye binası. School ise okul anlamına gelen kelimemiz. Adana doğru seçeneğimiz oluyor.
Ona bakalım hemen. Resme göre yine ne görüyoruz? Fire station doğru seçeneğimiz. Bakalım. Music store, art gallery, shopping mall, bakery. Tabii ki bir burada ne görüyoruz? Fırın görüyoruz resimde. Dolayısıyla bakery doğru seçeneğimiz oluyor. 12. soruda bookshop, kitapçı, hospital, hastane, train station, tren istasyonu, pharmacy, eczane. Baktığımızda bir hospital, hastane görüyoruz. Yine resme bakalım. Duruma uygun düşen ifade ne olabilir? I always buy milk there. Her zaman oradan süt satın alırım. Olabilir mi? Bir market olabilir. They sell clothes for babies. Bebekler için kıyafet satıyorlar diyor. Resimdeki şeyle, ifadeyle, yerle bu cümle uygun mu? Hayır. It's always hot and sunny here. Orası her zaman güneşli ve sıcaktır diyor. My town is beautiful. Kasabam güzeldir. Dolayısıyla Adana doğru ifade oluyor resme göre. 14'e bakalım. I always meet my friends and drink tea there. Her zaman arkadaşlarımla buluşurum ve orada çay içeriz. Resimde ne görüyorsunuz çocuklar? Bir art gallery, yani sanat galerisi, resim merkezi, resim sergisi pardon. Bursa'ya bakalım. These paintings are awesome. Bu tablolar harika. We should go to the police station. Polis merkezine gitmeliyiz. I will some new magazines. I will buy some new magazines. Yeni dergiler satın alacağım diyor. Birkaç tane yeni dergi satın alacağım. Dolayısıyla duruma uygun ifade Bursa. These paintings are awesome. 15'e bakalım. My sister works at hospital. The new music shop is great. Burada bir pharmacy, yani ne görüyoruz? Eczane. Buna göre we don't like computer games. I went there to buy some medicine. Denizli oradan birkaç tane ilaç satın almak için oraya gittim diyor. Denizli doğru ifade oluyor diğer cümlelere göre. Son sorumuza bakalım. Yine burada bir resim var. Resme göre uygun olan ifadeyi seçeceğiz. You should buy a new pair of glasses.
Yeni bir çift bardak satın almalısın diyor. Tavsiye. Resimle alakalı bir durum değil. They never watch talk shows. Asla talk show izlemem. İzlemezler onlar. I saw a great wildlife documentary here there. Orada vahşi yaşam belgeseli, iyi bir vahşi yaşam belgeseli izledim diyor. We will go to the city hall. Şehir merkezine gideceğiz diyor. Dolayısıyla burada Ceyhan duruma uygun ifademiz oluyor.